Saygıdeğer izleyiciler, Dünya Ahıska Türkleri Birliği şahsım ve Avrupa Konseyi ile ilgili çalışmalar hakkında geçtiğimiz hafta kamuoyuna yayılan yanlış, yalan ve tutarsız bilgiler karşısında kamuoyunu aydınlatmak için kayda aldığım bir video kaydıdır izlediğiniz. Geçen hafta ne olmuş? Bana ulaşan bilgilere göre ve kamuoyunda olan, şu anda kamuoyu bilgilerinde dolaşan kirli bilgi olarak dediğimiz yanlışlıklar nelerdi? Bir kere Dünya Ahıska Türkleri Birliği DATÜB'ün Avrupa Konseyi'nde çalışmalarını Meshi adıyla, yani Meshetya bölgesindeki, daha doğrusu Gürcü kökenine götürecek Meshi çalışmalarıyla ilgili tanıttığımızı iddia edenler olmuş. Ve araştırdığını söyleyerek kamuoyunu bu yanlış bilgilerle donatanların bir kez daha bir kere okuduklarını, ne konusuyla alakalı yayın yaptıklarını öncelikle görmeleri lazım. Bir kamuoyunu yanlış bilgilerle donattığınız zaman o bilgileri yeniden düzeltmek ve gerçekleri anlatmak bir süreç alacaktır. O süreç içerisinde sizin vermiş olduğunuz yanlış bilgiler kamuoyunda, özellikle genç nesilimizde, yani Avrupa Konseyi ile, DATÜB'ün Avrupa Konseyi çalışmaları ile ilgili ve bizim davamızın, yani Ahıska Türklerinin davasının uluslararası arenadaki çalışmalarıyla alakalı araştırmalar yapanların beyinlerine kazınan o yanlışlıklar bir müddet toplumu yanlış yönde ilerletecektir. Bu da davamıza ve dolayısıyla topluma büyük bir zarardır. Kişileri ile probleminiz olabilir, sorunlarınız olabilir. Eğer beğenmediğiniz veyahut size ters düşen insanları lekelemek için kamuoyuna yanlış bilgi aktarırsanız, o zaman aslında o kişiye değil, kamuoyuna, yani temsil ettiğiniz topluma büyük zarar vermiş olursunuz ki bunun adı cehalettir. Bu cehalet içerisinde sosyal medyada Boy gösterenlere bir sözüm var. Kesinlikle yanlış bilgi kullanmayın. Haksızlığı aslında kendine, topluma yapmış oluyorsun. Farkında olmadan toplumun seviyesini asgariye, yani aşağıya düşürmüş oluyorsun. Şimdi yanlış bilgiler neydi? Bir kere zaten aslında normal bu araştırma olanlar ve Türkçeye hakim olan gençlerimiz anlayacaklardır. Bir kere Meshi kelimesini Dünya Ahıska Türkleri Birliği tüzüğü oluşurken, yani statü, sonra statü oldu, birliklerin statüsü olur. O tüzük içerisinde ilk dönemlerde, yani DATÜB kurulurken birileri tarafından o tüzük hazırlanmaya çalışılıyordu, bizden önce hareket edenler. Ve DATÜB'ün tüzüğünde birçok yerde direkt Meshet Türkleri olarak geçiyordu. Biz bunu ilk yaptığımız toplantıda dikkate aldık ve tarihini vereyim. 27 Nisan 2009 tarihinde Ankara'da Profesör İlyas Doğan, rahmetli Yunus Zeyrek ki bu davaya gönül vermiş, hayatını ortaya koymuş insanlar ve Ziyaeddin Bey, Ziyaeddin Kasanov Bey ve ben, dörtlü bir, orada bir iki kişi daha vardı ama dörtlü yaptığımız toplantıda ki konuların bir tanesi de buydu. Ve biz bununla da mücadele etmemiz gerektiğini düşünerek ilk yaptığımız geniş katılımlı toplantıda, tüzük hazırlama toplantısında bu gündeme gelmişti. İlk itirazı biz gerçekleştirmiştik ve biz kendi öz adımızla Ahıska Türkleri olarak dünya kamuoyunda tanıtılmamız gerektiğini savunduk. O dönemde bunun çok zor olduğunu, zor olacağını, bizi kamuoyu Meshet Türkleri olarak tanıdıklarını söylenmişti. Biz de bunu Meshi ve Meshet kelimesini bilinçli olarak kullanıldığını tezini savunarak oradaki toplantıda görüşlerimizi ifade etmiştik. Meshi ve Meshetya bizi Gürcü kökenine indiren bir algı yönetimidir. Buna dikkat etmemiz gerekiyordu. Ha, biz burada bunu yaparken ırkçılık yapmıyoruz. Bizi dünyaya yanlış tanıtanların karşısında biz gerçek ve kendi kimliğimizle tanıtılmamız gerektiğini savunduk. O mücadeleyi 2018 yılına kadar, yani tam 8 yıl boyunca taşıdık.
Ve şöyle bir karar aldık. Ahıska Türkleri olarak kendi öncelikle öz adımızı koyacağız. Ondan sonra parantez içerisinde anlaşılır olması, bizi böyle tanıttılar, siz bizi böyle tanıyorsunuz ama bizim gerçek ismimiz budur algısını verebilmek için de Ahıska Türkleri parantez içerisinde Meshet yazarak kapatıyoruz. Ve bunu ilk böyle başladık. Ben şahsen Avrupa Konseyi'nde uluslararası yazışmalarımda tamamen, DATÜB adına tabii yaptığımız yazışmalarda tamamen, ilk önceki yazışmalarımda hepsinde kesinlikle aynen tüzükte olduğu gibi Ahıska Türkleri ve parantez içerisinde Meshet koyarak da, yani siz bizi böyle tanıdınız ama bizim gerçek adımız budur algısını karşıdaki muhataplarımıza böyle anlatarak, bunu vererek bugüne kadar getirdik. 2018 tarihi itibariyle de artık Ahıska Türkleri adıyla Avrupa Konseyi'ne üye olmuş olduk. Avrupa Konseyi'ne üyeyiz. Şimdi orada şöyle bir algı da var. Avrupa Konseyi'ni sadece devletler üye olabilir. Avrupa Konseyi'ne STK'lar üye olamaz. Ancak onun bir organına demek istiyor. Orada şöyle bir yanlış bilgi de var. Avrupa Konseyi'nde konfederasyona <laughs> üye olmuşuz. Böyle bir şey yok. Avrupa Konseyi'nde konfederasyon diye bir bölüm yok, bir organ yok. Onun adı tam olarak, ben Türkçesini söyleyeyim. Avrupa Konseyi Uluslararası STK'lar Konferansı. Bunu defalarca yapmış olduğumuz ya canlı yayınlarda söylememize rağmen ne yazık ki böyle yanlış bilgilerle konfederasyonun ne olduğunu, federasyonun ne olduğunu bilmeyen adamlar tarafından kamuoyuna böyle yanlış bilgiler saçılıyor ve o yanlış bilgiler üzerinde hareket edecek gençlerimize aslında çok büyük bir yanlışlık yapmış oluyoruz. Zarar vermiş oluyoruz. Bunun farkında değil herhalde bunu yapan arkadaşlar. Cehaletin ta kendisi ne yazık ki. Araştırma yaptım demiş ama adeta Avrupa Konseyi'ni yani öyle sadece isim vermiş. Bir de Gürcistan'la Avrupa Birliği arasında yapılan Görüşmelerde Avrupa Birliği'nin Gürcistan üzerine diye böyle saçma sapan şeyler koymuş ortaya ki Avrupa Birliği ile Gürcistan'ın yaptığı ya da yapmaya çalıştığı, şu anda henüz daha o girişimler var ama öyle bir sonuç almamış. Avrupa Birliği başka bir örgüttür. Yani Avrupa Birliği 27, 28'de biliyorsunuz İngiltere çıktı. 27 ülkenin oluşturduğu bir birliktir, devletlerin oluşturduğu. Avrupa Konseyi ise 47 daimi, 7 de faal olmak üzere 54 ülkeden oluşan bir uluslararası kurumdur. Onun içerisinde 6 tane organ vardır. Mesela diyor ki işte Türkiye diyor oraya. Türkiye nereye üyedir? Avrupa Konseyi'ne ya da Gürcistan nereye üye oldu? Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin üyesidir. Aynı zamanda dolayısıyla direkt Avrupa Konseyi'nin üyesidir. Biz de Avrupa Konseyi'nin STK'lar Konferansı'nın üyesiyiz. Dolayısıyla direkt Avrupa Konseyi'ne üyeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Konseyi'nin kurucularındandır. Kurucu bir ülkesidir. Bunu da hatırlatmış olalım. Böyle bir yerde üye olmak aslında Ahıskalıyım diyene onur getirmesi gerekir. Ona bir seviye getirmesi gerekir. Her dernek kuran ne yazık ki buraya üye olamıyor. Dernekler değil buraya üye olan, buraya üye olan birliklerdir. Uluslararası nitelikte olan birliklerdir. Yani dernek kurdum ben de Avrupa Konseyi'ne üye olacağım diye yola çıkanlar hayal kurmuş olurlar. Avrupa Konseyi'ne üye olabilmek için bir kere uluslararası teşekkül olman gerekiyor. Uluslararası nitelikte faaliyetler yürütmen gerekiyor. En az 5 ülkede faaliyetin olacak. En az. Ve bunu faaliyetlerini de icra edeceksin. Öyle kolay kolay önüne gelen herkesi de üye yapmıyorlar. Bir örnek vereyim. Mesela daha güçlü faaliyetler yürüten bizim Batı Trakya Türkleri Federasyonu, bak görüyor musun? Federasyonu bile müracaat etti, reddettiler maalesef. Bu da şu demektir. Her önüne geleni Avrupa Konseyi üyeliğe kabul etmiyor.
Şu önemli bir noktadır. Türkiye merkezli ve tek Türk adını taşıyan biz Ahıskalılar olarak adımızı buraya yazdırmış olduk. Ahıska Türkleri olarak. Meshet falan şeyi artık resmi olarak lügatımızdan kaldırmış bulunmaktayız. Kaldırdık. 2018 tarihi itibariyle bu şey kaldırıldı. Yani Meshetya, Meshi, bu tür terimler kaldırıldı. Bizi direkt artık uluslararası arenada da Ahıska Türkleri olarak tanıyorlar. Bu şekilde kayıtlara, resmi kayıtlara geçmiş durumdayız. Ondan dolayı diyoruz ki, eğer Türk'üm diyorsanız logonuzda biz kendimizi ifade etmek için Meshi kelimesini kullanacağız diyorsanız yanılıyorsunuz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ne yazık ki anlaşılamadık, anlatamadık. Umarım bunu yapanlar, özellikle Amerika'daki hemşehrilerimiz bu konuda daha duyarlı olur. Şu aktardığım bilgileri kaynağına ulaşırlar ki biz bunları daha önce defalarca kendilerine ilettik. Ama ne yazık ki onlar bu inatlarında, öyle diyelim, çünkü bilginin inatlaşmaya gereği yok. İnatlarında devam ediyorlar. Hele milliyetçiyim diye takınan insanların çıkıp da böylesine bir başarıyı böyle azımsayacak, küçümseyecek hareketlere girmesi aslında o toplumun geleceğine ipotek koymuş oluyor. Lütfen bunu yapmayalım. İnatlaşmayla bir yere varamayız. Geçmişte bunun örnekleri çok oldu. Biz bir amaç uğruna o gerektiği zaman inatlaşmaya girdiğimizde bir yere kadar götürüyoruz. Bir yerden sonra da artık herkesin, yani geniş katılımcı olarak topyekün bir mücadeleyle bu özellikle haklarımızın iadesi ve vatana dönüş davamızı kazanmış olacağımızı artık beyinlerimize kazımamız gerekiyor. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadardır. Aslında çok detaylar var ama kafamı yormak istemedim. Sadece o canlı yayının başından sonuna kadar Dünya Ahıska Türkleri Birliği, Meshetiye konusu ve özellikle de Avrupa Konseyi ile Avrupa Birliği arasındaki ayrımı yapamayacak bir adamlar, Adamın ya da bir adamların ya da ona bu bilgileri verenlerin çıkıp da bu şekilde topluma bilgi kirliliği yayması aslında farkında olmadan kendi çocuklarının geleceğine ipotek koyması demektir. Lütfen, bilgi başka bir şeydir. İnatlaşma, kinleşmek, kinini saklayarak kin kusma daha başka bir şeydir. Bunu yapmayalım, topluma zarar vermeyelim, hele hele davamıza hiç zarar vermeyelim diyorum. Saygılar sunuyorum.